To be me. Do, do, yeah.
Hanımlar beyler hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber arabalarda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakalım ne olacak, ne bitecek. En son hatırlarsınız, eğer izlemediyseniz sağ üstten izleyebilirsiniz. Mater'la traktörleri korkutuyorduk. Gece uykularında kornaya basıyorduk, ters çeviriyorduk. Klasik filminde olan bir sahneyi canlandırdık. Bakalım bu bölümde ne yapacağız? Şimşek McQueen gene uyuyor, <laughs> görüyorsunuz.
Ah, that piston cup. It's so glorious.
Onu hemen uyandıralım ve
Oh, what?
oyunumuza başlayalım. Hadi bakalım. Evet. Kontroller gene bu şekilde. Bu sefer Duck'a gideceğiz. O herkesin bildiği.
Hello, how are you?
İyiyim sen. Hello. O herkesin bildiği yarışçı mı yarışçı? Ama tabii nerede bu Duck'ın yeri?
Well, if it isn't my best friend.
Hızlı mı hızlı, yılların yarışçısı olan Duck'ın pistol kapı.
Oh my goodness, hello.
Oo, çarpıyorduk.
Hi.
Pistol kapısı olan birkaç tane, hatta bir tane bile değil. Duck'a gideceğiz ama Duck'ın yeri nerede acaba? Mater, Motel. Herhalde şu beyazlar oluyor.
Hello, fine sir.
Bu başka bir yarış ihtimal. Hemen. Aynen. Power Slide diye bir şey. İşte o araba.
You're late, son. Been waiting here an hour already.
Geç kaldın diyor.
Sorry.
Yeah, well, time's a-wasting. Let's get to work.
Hadi başlayalım.
Come on, Doc. I got it.
So you say. You still remember how to handle yourself on dirt?
Sure, right to go left.
And this time, I'm not going into the cabin.
Sağa gitmek için sola kır.
Well, we'll just see about that.
Yok, sola kırmak için. Aman, sola gitmek için sağa kır. Taktiğiyle. Bakalım ne yapacağız? Ne bitecek? Hemen enterlayalım. 5 time 3 tane pistol kap veriyormuş. Hadi bakalım. O meşhur yol başladı. Her seferinde unutuyorum. Ses gaz. Şimşek McQueen gidiyor. Şimşek mükemmel hızlı. A Space S.
Who's bad? I'm bad. <sighs> So this is what Chick feels like.
Tamam. Space S. Biliyorsunuz filmini dediğim gibi spoiler olacak ama filmini izlemeyen varsa McQueen birkaç <laughs> sefer buradan düşüyor. Ben de tekte geçemedim. Düştüm. Şimşek gidiyor.
<sighs> This is not good for...
Oo, bir saniye. Fokus. Saydı. Kabul etti. Keskin bir viraj. Gene çok iyi be. İşte bu. Final lap. Lap. Şimşek gidiyor. Doc'ın öğrencisi. Şimşek McQueen. McQueen. Mükemmel taktiklerle bu sefer zorlanacak gibi ama
Oh, I'm faster than fast.
mükemmel bir performans McQueen'den. Verdi değil mi? 3 3'te 3. Yes.
Whew, good run.
Uh-huh. Not bad.
Not bad.
That track's only got two turns, though. Let's see how you handle these back roads. You and me.
What, me? Racing the fabulous Hudson Hornet?
Nope.
Hudson Hornet.
You racing your crew chief.
Bakın yarış ismi.
Let's go.
Burada yarışacak mıyız şimdi? Aha, Duck'la. Şimşek McQueen vs Dark. Duck'ı birkaç sefer yendim. Bakalım bu sefer de yenebilecek miyim? Hızlı bir başlangıç yaptım. Duck kum şeyde pistte çok iyi.
Ow!
Kötü kötü. Çok iyi dönemedim bu arada. Güzel. Toparladım. Duck'a fark attım. Duck zaten düz yolda kötü ama kumlu yollarda, pistlerde çok daha iyi. Hayır, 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 hayır. Tamam.
That's what I'm talking about.
Burada da döneceğim zannettim.
Ah! Ow!
Şimşek McQueen Hudson'ı geçiyor. Şimşek öğretmenine farkı atıyor. Dur bindiriyor resmen.
One for the ladies.
Bu burada biraz daha keskin dönmem lazım. Usta çırak ilişkisi ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Nazar nazar. Usta çırak ilişkisi. Bak gene döneceğim zannettim.
Ah!
Öyle bir yol yapmışlar ki.
Oh, yeah!
Aynı. Ama hala yavaşım.
Çok iyi be.
Ka-chow!
Ciao.
Oh, yeah.
Bu arada arkadaşlar bu galibiyet için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Ayrıca aşağıdan Twitch, Discord adreslerine katılmayı unutmayınız. Teşekkürler. Haydi bakalım galibiyeti kutlayalım.
I still got it.
Hudson nerelerdesin Hudson?
Ah! Hey, look at this. Ka-chow!
Ve
Cha-cha-chow!
şovunu da yapıyor son anda. Tam tamına 24 saniye gibi bir süreyle Duck'ı Şimşek McQueen'le yeniyoruz bir kez daha. Kendi haritasında, <laughs> kendi pistinde yılların yarışçısı Duck'ı bize öğrettiği taktikle yeniyoruz. Bakalım şimdi ne diyecek.
How's that? Okay?
Ah, that's okay, but you're hanging it out too much. Too early on the throttle. Hey, you listening to me?
Wow, what's he doing here?
Checking out the competition.
Yeah, must be nervous.
No, just smart.
Huh. You think I should do the same thing to him? Go to his town, hide out, watch him practice?
You race as well as you run your mouth, you'd have that piston cup already. Just don't worry about him. You have plenty of work to do. I'm sure you'll be seeing each other soon.
Şimdi On My Speedway'de bakalım ne olacak, ne bitecek. O da yeşil mi acaba?
Who's bad? I'm bad. Oh, yeah.
Yok, bunu yaptık zaten.
Hello, fine sir.
Hello. Mater.
How you doing?
Lightning, can you come here for a sec?
Hey there.
Palm Speedway'e katılıyoruz arkadaşlar.
Hey, Lightning, you ready for your first big race of the season?
İlk resmi yarışımıza başlayalım o zaman.
Yeah, I'm ready. I'm pumped.
Speaking of pumped, if Flo pumps me full of any more fuel, I think I'm gonna bust my trailer hitch. Better hit the road.
Yola çıkıyoruz. Çıktık. McQueen. Şimşek McQueen.
Daryl Car Trip here at Palm Mile Speedway for the start of what's going to be an amazing Piston Cup race season.
Stone Cup sezonu.
Last season's Piston Cup saw perennial loser Chick finally take first place.
86 numarasıyla.
But it could have been last place as far as the fans were concerned. This season, all eyes are on Lightning McQueen. And I got to tell you, after his incredible display of sportsmanship, I know a lot of y'all are going to be rooting for him. With the King retired, it's going to be Chick versus Lightning this time around. Chick ain't going to give up that trophy so easily either. Lightning McQueen, buddy, you better watch your back.
Hadi bakalım kim kazanacak?
Hey, Guido, all set?
Pit stop, boss.
Pit stop.
Lightning.
Ah, hello, Chick.
Check it out.
E fai attenzione!
So, big deal.
Well, you know, I just figured you might want to get acquainted with the view. You know what I mean? You know, because you're going to be spending a lot of time behind me. In the race. We're going to be in the race, and I'll be ahead of you, and you'll be behind me. In the race! Is it me? Is not, what are we not getting here?
<laughs> You are so driven, Chick.
Dalga geçiyor şu an.
I love that about you.
Benim arkamda duracaksın falan tarzında.
Hey, you! Back to your pit. Stop bugging my driver.
Too bad your crew chief isn't going to be out on the track to look after his little boy.
Yine geri dön.
Ow, excuse me.
Ehi, cosa ti prende?
Gazete Brande. Doktor Hudson geldi. Kurtardı. İlk resmi yarışımızda bakalım ne olacak göreceğiz. Birinciye 10 tane kupa. İkinci, ama biz tabii birincilere layığız. Şimşek McQueen.
Şu anda 13. sırada Şimşek McQueen'i arkadan gelerek birinci olmaya çalışıyor. Benim sesim niye gidiyor bilmiyorum ama McQueen 10.
McQueen is looking to make a move real quick here.
sırada. McQueen 5. sıraya geldi. Şimşek McQueen birinciliğe oynuyor.
Yes, sir, he sure knows his way around the track.
McQueen 3.
Our own Darrell Cartrip seems to have some loyal support over in Section 49.
oldu.
Now that's what I call true fans.
Dar açıyla geçmeye çalışıyor derken ikinci oldu.
Ciao.
Şimşek McQueen ikinci sırayı alıyor. Hemen önünde birinci.
There's just no stopping 95 today.
Dar açıyla onu da geçiyor. Mükemmel geçiş. Ve beklenen o an Şimşek McQueen birinci oluyor.
Is there any stopping Lightning McQueen?
Tur bindiriyor diğer oyunculara.
There seems to be a pack of fans in the upper deck of Section 27 rooting for their favorite racer, Lightning McQueen.
Taktik bu. Dar. Dar alacak virajları.
Ooh, I got a donut.
Çoğu yarışmacı geniş alıyor. Ama Şimşek McQueen dar aldığı için çok büyük avantajlı. Şimşek şimşek diye taraftarlar çıldırıyor şu an. Dördüncü turdayız. De girmesi lazım Şimşek McQueen'in artık. Mükemmel bir makas.
Hey!
Nasıl ya?
McQueen is looking to make a move real quick here.
McQueen dördüncü sıraya kadar düşüyor. Ufak bir hatasından dolayı. Ya acaba kendimiz mi girmemiz gerekiyor?
Oh, hey!
He's picking them off one at a time.
Tekrardan McQueen birinciliği alıyor. Çok rahat bir şekilde, çok profesyonel bir şekilde veriyor ama.
Thanks, folks. I'll be here all week.
Beni sokmuyor oraya.
McQueen passes another. You know, he always runs well at this track.
Ah!
Fighting through the pack, it's number 95, Lightning McQueen. Yes, sir, he sure knows his way around the track. McQueen is driving like the field is standing still.
Ow!
Hey, cut it out!
Now that's just wrong.
Pite giriyor Şimşek McQueen, hemen lastik değişikliği yapması gerekiyor. Pit stop.
Uffa. Ah. Mm.
Daha hızlı olmam lazım. Bunları da bana yaptırıyormuş. A, S, W, D, A.
Fatto.
McQueen birinci. 9. tur.
Do you know what perfection means?
Herkes pite girdi herhalde o esnada.
Oh, race fans, what an upset!
Bu videoda bazı yerlerde sesim kesildi, kısıldı.
McQueen's definitely in the zone. Just look at his determination.
Bilmiyorum <laughs> ne olacak. Bakacağız artık. Nasıl bir ses çıktı bilmiyorum. Son iki tura girerken Şimşek McQueen liderliğini koruyor. Hayır, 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 hayır.
In the off-season, McQueen has been working with his new crew chief, racing legend Doc Hudson.
Tampon tampona bir yarış.
I'm sure we'll see number 95 move back up before the end of the race.
101 numarasıyla X arabası McQueen'i geçmek istiyor son turda. Ama sıkıştırıyorlar beni.
Sure's been a tough year for number 33 and his crew.
Final
They're just hoping to finish in the top 10 and gain experience for next season.
Final turunda
Yeehaw!
hep dar almam gerekiyor. Yani Şimşek McQueen'in dar alması gerekiyor.
There's just no stopping 95 today. He's picking them off one at a time.
Birinciliği vermek istemiyor Şimşek McQueen. Son virajda Şimşek.
Ciao! Oh, yeah, I am good.
Kaçao. 2 saniye farkla Lee Junior'ı ve Lee geçiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Her saniye var. Bunlar salise farkla yeniliyor. Diğerleri zaten 10 saniye fark atılmış. 10-12 saniye ve Şimşek McQueen birinci oluyor. 10 tane kupasını da alıyor. Bakalım kutlama olacak mı? Olmayacak. Olmuyor. Kutlama
<sighs> One for the ladies.
Hey, McQueenski!
Ka-chow. That's what I'm talking about.
Hey, Heidi-ho, buddy-o.
Wow! Did they hit me? They hit me!
etmi. Neyse arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar olsun. İzleyen herkese teşekkür ederim.
Hey, you need someone like
Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Ayrıca aşağıda Discord ve Twitch adreslerine katılmayı unutmayınız.
Wow, look at that chrome.
Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız. Hop.